İyi günler değerli izleyicilerimiz. Bugün sizlere boşaltım sisteminden bahsedeceğim. Boşaltım sistemi böbrekler, üreterler ve idrar kesesinden oluşur. Vücuttaki atık maddelerin vücuttan geri dışarı atılmasıdır. Kan ile atık maddeler böbreklere ulaşır, böbreklerde süzülür, üreterlerden idrar kesesiyle vücuttan dışarı atılır. Şimdi sizlere boşaltım sistemi hastalıklarından biri olan vezikoureteral reflü, diğer adıyla böbrek reflüsünden bahsedeceğim. Böbrek reflüsü, idrar kesesinden idrarın böbreğe geri kaçmasıdır. Zaman içerisinde ilerleyerek idrar böbreğe hasar verir ve üreterde ve böbrekte iltihaplanmaya yol açar. Peki bu hastalığın belirtileri nelerdir? Belirtileri çocuklarda ateş ve iştahsızlıktır. Genellikle bu konuda ailelerin en çok yaptığı yanlış ise ateşlenmeyi boğaz iltihabına bağlayıp antibiyotik vermektir. Fakat bu hastalığın asıl tedavisi zaten 2-3 yaşına kadar çocuklarda iyileşiyor. Fakat iyileşmiyorsa ise cerrahi tedaviyle ameliyat edilir. Genellikle toplumda kız çocuklarında görülür. Genetik bir hastalık olduğu için de kardeşlerinde de görülme olasılığı daha yüksektir. Eğer tedavi edilmezse veya tanısı konulmazsa hastalık böbrek yetmezliğine kadar gidebileceğinden dolayı toplumda duyarlı olması gereken bir konudur. Ben de bu konuda uyarmak istedim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.